Abicim iyi akşamlar. Ya ilanda bir araba gördüm de satılık mı o hala abi? Özelliklerini falan bir anlatsan.
Abi aracım çok temiz. 120 bin kilometrede. Değişen kaza, boya, bela, dert, tasa hiçbir şey yok. İçinde sigara değil, meyve suyu bile içilmedi. Ya çünkü meyve suyu lekesi çıkmıyor, biliyor musun? Çok dikkat ederim ona bile. Değişen boya yok dedik. Kilometre uygun. Ya fiyat en son 450 bin olur. Ama çok temiz. Gerçekten araç çok temiz. Hani benim arabam diye demiyorum. Çok temiz. Dün de yeni yıkattım da o açıdan da çok temiz. Yani her anlamda çok temiz araba. En son 450 bin lira olur.
Çok güzel arabaymış abicim. İnşallah satarsın.
Akşam akşam sen dalga mı geçiyorsun benimle?